Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı seni beklediğim kadar. Yok, bu o değildi Barış ya. Ama bu ona benzer bir şeydi yani. dört yıldır beklediğimiz olay nihayet oldu ve Bitcoin halving'i başarıyla gerçekleşti. Başarıyla diyorum ama aslında bir önceki bloğun tamamlanmasından bir farkı da yok yani. Sonuçta madenciler yine birbirleriyle yarıştılar. sekiz yüz kırk bininci bloğu birisi mine etti ve sekiz yüz kırk birinci blokun kazımı başladı. E bu yönüyle yılbaşlarından pek de bir farkı yok aslında şu Bitcoin'in. Ha otuz bir Aralık, ha bir Ocak, öyle değil mi? Takvim yapraklarında yılın adı değişiyor sadece. İşte bu yüzden kimisi bu yarılanma olayına sembolik gözüyle bakıyor. E peki kripto sektörü niye bu kadar heyecanla bu anı bekledi? Kanala abone olun, bildirimleri açın da anlatayım. Efendim bir kere en başta şunu bir söyleyeyim ki Bitcoin başta olmak üzere tüm para piyasalarında, tüm varlıklarda, endekslerde, grafiklerde yüzde yüz kesinlikle bir şey söylemek mümkün değil. Fakat bazı durumlar da vardır ki görünen köy kılavuz istemez. İşte şu anda içinde bulunduğumuz durum tam da bu. Halving gerçekleştikten sonra Bitcoin fiyatının artacağına dair oluşan beklenti. Evet, kesin değil ama sebepsiz de değil. Çünkü ortada dört yıllık bir döngü var. Aurelion Ohayon bu döngüleri grafikler üzerinde son derece anlaşılır şekilde gösteren eski bir mantık profesörü. Şimdilerde algoritmik kripto traderlığı yapan Ohayon, X hesabından yaptığı paylaşımlarda dört yıllık döngüyü dörde bölüyor. Ayı, boğa öncesi, ilk boğa, ikinci boğa. İlk grafik iki bin on değil iki bin on birden başlasa da döngüyü çok güzel görselleştiren bir grafikten bahsediyoruz. Birinci yıl ayı sezonunda düşüşe geçen B T C fiyatı ikinci yılda akümüle oluyor. Üçüncü yılda başlayan yükseliş dördüncü yılda taçlanıyor. Bir şeye dikkat ettiniz mi? Birinci boğa dönemlerine. iki bin on iki, iki bin on altı, iki bin yirmi ve iki bin yirmi dört. E bunlar halvingin gerçekleştiği tarihler. Evet, aynen öyle işte. Tamam canım, bir tane şey denk geldi diye hemen heyecanlanmamak lazım. Bu kadar basit değildir herhalde diyorsanız doğru. Fakat Ohayon tezini desteklemeyi sürdürüyor. Bakın tam bir yıl önce attığı tweette bu kez hareketli ortalamayı ele alıyor. Bu grafikte kırmızı renk Türkçe'ye ikili üstel hareketli ortalama olarak çevrilebileceğimiz D E M A'yı temsil ediyor. Yeşil renk ise tepelerle dipleri ele alan Medyan H L ikiyi. Bu indikatörlerle B T C'nin fiyat hareketini inceleyen Ohayon şöyle bir sonuca varıyor. iki bin on dörtten bu yana bu ikisi sadece üç noktada kesişmiş. Birincisi iki bin on altı öncesi, ikincisi iki bin yirmi öncesi, üçüncüsü ise iki bin yirmi dört öncesi. E dikkat ederseniz yine halving tarihleri çıkıyor karşımıza.
Ha, bir kısmınız hala inanmadı bence. Bir kısmınızsa çoktan ikna oldu. E, o zaman şimdi fiyat nereye gidecek diye merak içinde bekliyor. O zaman Ohio'nun üçüncü ve son grafiğiyle merakları da giderelim. Bu beyefendi oturmuş, boğa döngülerindeki yükselişlerin niceliksel analizini yapmış. Bir de ne görsün? Halving'i takip eden beş yüz gün içinde Bitcoin fiyatı almış başını gidiyor. E haliyle günümüzde de bir projeksiyon çizmiş. Sonuç, Bitcoin fiyatı üç yüz elli bin dolar alabilir diyor. Fiyat oralara gider mi bilemem. Başta da söyledim. Hiçbir grafik, gösterge, yorum, endeks yüzde yüz kesinlik içermez. Fakat dört yıllık döngü ortada. Ohio'nun üç yüz elli bin dolarlık fiyat tahmini de ortada. Şimdi sizi ortaya piste alalım. Sizin fiyat tahmininiz ne? Sizce iki bin yirmi dörtteki halvinginden sonra Bitcoin fiyatı kaç dolara yükselir? Veya yükselir mi? Siz yorumlara yazmaya başlaya durun. Ben de şu videoyu kapatayım. dört sene sonra görüşürüz.